Emekli oldum bırakayım olmaz. Burada aklıma Abdullah Öztürk kardeşimin babası aklıma geliyor. No Nora Şehit cemaatinden Hasan amcamız. Cenazesine gittik, katıldık. Bana bir şey söyledi, hiç unutmuyorum, hiç unutmuyorum Hasan, Hasan Öztürk amcamız. Ömrü cihatta gezmiş. Her tarafta hizmeti var şu teşkilatlarda. Dedim Hasan amca vefat etmeden önce niye Türkiye'ye gitmiyorsun? altı ay git, emeklisin, durumun çok iyi elhamdülillah. Hüseyin dedi Türkiye'ye gidip de bahçe ekmek kolay. Ekerim dururum orada. Durum da çok iyi, Allah razı olsun. Dünya ahiret. Dedi ki iş ekmede sulamada değil Hüseyin. İş burada durup cihat etmekte diye ben gidip yedi ay bir sene Türkiye'ye gidip keyif edemem. Öleceğim ben dedi. Cihata devam etti. Her teşkilatta, her teşkilatın programlarına koşturdu. Maddi mali tüm sülalesini mücahit etti. Hepsi cihatta şu an, evlatları işinde gücünde. E ne oldu? Kutlu bir gidiş oldu Hasan amca için. Nazım amcamız Lübeck'te, Küknitz'te geçen vefat etti. Çocuklar hep cihatta. Namaz kılarsa evladınız en azından vefat ettikten sonra ben hep derim. Eğer şu da duayı evladınız okursa Rabbena gfirli ve li valideyye, velileriniz için dua eder. Ve velil mu'mine tüm mü'mine yevme yegumul hisab, hesap gününde merhamet et. Birahmetike emir rahmin. Ya Rabbi sen aileme, müminlere rahmet et. Mekan cennet et diye dua ederse bir gün, beş gün, on gün, beş yüz gün, iki sene yapıyor. Allah bir gün kabul etmez. Belki yüz gün, belki beş sene sonra kabul eder. İşte bu hayırlı evlatın önemi. Yetiştirmemiz lazım. Cihat etmemiz lazım. Allah'ın izniyle.